Savaş ve yenilgi acıları içinde büyüdünüz. Sonra da işgal altındaki okullarınızdan kaçarak bin bir zorluk içinde milletimizin kurtuluş mücadelesine katılmak için Ankara'ya geldiniz. Burada da yoğun ve yorucu bir eğitimden geçtiniz. Ne çocukluğunuzu bildiniz, ne gençliğinizi yaşadınız. Yarın da çok sert bir savaşın içinde olacak ve gerekirse canınızı feda edeceksiniz. Biliniz ki yapacağınız hiçbir fedakarlık boşa gitmeyecektir. Gelecek nesiller bu fedakarlık sayesinde medeni alemde eşit haklara sahip mustakil bir milletin fikri hür, vicdanı hür, mağrur çocukları olarak yaşayacaklar. Söz veriyorum. Gazanız mübarek olsun. Sağ olun. Siz de sağ olun.